Kimse bizden çalamaz. Ne güzel TikTok be. Oo Servet! Servet ne yaptın Servet? Selamun aleyküm. Servet, Fener'in maçı var, yayını mı kapat diyorsun bana? Al şu iki unicorn'u ve siktir git buradan mı diyorsun? Servet! <laughs> Servet sen ne yapıyorsun Servet? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun he? Sen ne yapıyorsun? Ulan! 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 Servet ne yapmak istiyorsun sen?
Üryan geldim yine, üryan giderim. Ölmemeye de fermanım var.
Maç kaç kaç? Maç kaç kaç? Maçtan bile haberim yok. Servet yazın, kalp koyun. Servet'e bakar mısınız? Bütün servetini buraya akıtıyor şu an. Servet!
Azrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye dermanım var. Azrail gelmiş de
<laughs> Servet! Aslan kardeşim. Servet, Servet.
can talep eyler.
Servet Bey, ne yaptınız siz ya? Yayına başlar başlamaz. Servet Alp 23. Ne kadar güzel de bir fotoğraf çektirmiş. Oturacağım lütfen, geri oturacağım. Servet çok teşekkür ederim.
Fenerbahçe Servet'te maçım var. Servet Alp'e bak ya. Şov yaptı ya. Yılmaz abi gel gel. Yılmaz abi. Gel. Kaybetmezsek iyi bulduk. Oturacağım Servet Bey. Sağ olun. Teşekkür ederim. Vay arkadaş ya. Gelir gelmez bademciğimi patlattı benim. Servet çok teşekkür ederim. Sağ olun. Servet Bey sağ olun. Abi seni nereden izleyebilirim yazmış. Şimdi söyleyeceğim de bir şey. Çok teşekkür ederim. Yılmaz abi de burada. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Neredeydim? Evdeydim. Nerede olabilirim? Servet Bey sağ olun. Fenerbahçe'nin maçı kaç kaç? Dur bakayım Maçkolik'ten. Takip edemedim bugün. Takip edemedim. Bu ne ligiydi bu? Şey ligi mi? UEFA'nın bir altı değil mi? Herkes onu mu izliyor? Kaç kaç? 1-0 iyi yeniyoruz. Kaliforniya! <laughs>
Aslandan kurban olmaz.
Turgon'da eğer aslan atarsa iki tane yayını kapatırım 10 geçe. Kaliforniya geldi, Servet Bey geldi. Turgon'da yaparsa demek ki bana açık açık abilerimiz, dostlarımız şu mesajı veriyorlar. Maç var, troll git. Maç bitsin ondan sonra gel mesajını veriyorlar açık açık. Ben bunu anlarım bu işten. O yüzden durun. Kaldığımız yerden yayınımıza devam edelim. Lütfen. Turgon abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Servet Bey, Kaliforniya Bey sağ olun. İsmiz Kaliforniya. PK'yı başlatacağım birazdan. Birini alacağım. Önce bir selamlaşalım. Umarım Fenerbahçe kazanır. Biz Galatasaraylılar olarak Avrupa'da yine Ruslara kaybettik. Zaten biz Ruslara kaybetmeye mahkumuz anasını satayım. Yalan mı arkadaşlar? Çeçenistan'da Rusyan. Ama bir şey geldi. Geldi mi? Ha yok. Tam devam ediyorum. Çeçenistan'da Ruslar, Kazakistan'da Ruslar, Türkmenistan'da Ruslar, Taksim'de de Ruslar. Daha bu Rusya'da kim var?
To the letter S to C when niggas swing that wanna win the ecstasy. Try to be flame for a right
Turgon!
to me. For the bitch niggas wanna be testing me. Nigga best to we,
Turgon bana hediye atarken mesaj da verdi. Fark ettiniz mi? Kendin olmaya devam et. Yani maçı izlemiyorum diyor. Peki.
nigga best believe. Focus all chronic, ain't no stress in me. Check the cheese, nigga, trust the G. Coming through in a big blue SUV. What a nigga be fucking enemy. Shooting kites with my niggas in a penitentiary.
Me, rock me, nigga that can't stop me. Four Club Triple XT from the swap me. Big Tripsy, wrist me, yo, miss me. Like Jay Quana, staggering no tipsy. Fans wanna match me, but they can't catch me. Claiming I swing, nigga, what's my name?
Tamam, doğaçlama deniyorum. Doğaçlama başlıyoruz yine. Doğaçlama başlıyoruz arkadaşlar. Doğaçlama başlıyoruz. Bakalım. Turgon sağ ol, teşekkür ederim. Turgon.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Turgon.
Şey sizin bak burada Ramazan şeysi var, tamam mı? Doğru söyle. Sizin sahur kaçta?
Bilmiyorum ki.
Sen Ramazan tutuyor musun?
Tutacak mı? Oruç mu tutacaksınız?
Bir zahmet yani.
Saat 6 gibi diye biliyorum.
Gece 6.
Yok, akşamüstü amına koyayım. Maç özeti mi bu? Tabii gece 6. Akşamüstü 6'da sahur mu var? İftarı mı soruyor, sahuru mu? Seko.
Şey, hani oluyor ya bak yiyorsun o zaman oruç tutuyorsun. Onu diyorum ben.
Tamam, açılışı diyorsun sen. İlk yemeği.
Evet.
İlk yediğin zamanı soruyorsun bana.
Evet. Bakalım sizin kaçta?
Doğru mu? 2007. İlk yediğim zaman. Şiş şeyde Pendik'te Şeker diye birisi.
İmsak dal geçiyor valla.
Hayır, iftar, iftar, iftar. İftarı demiyor musun?
Evet. İftar. Anladım.
Sen hangi ülkedesin Seko?
Bileceğim bakalım.
Dur bana odaklan biraz. Gözüme odaklan. Bir dakika dur. Almanya mı?
Evet. Nereden bildin?
Doğru söyle.
Valla.
Neredesin? Berlin'de misin?
Mannheim.
Mannheim mı? Bu götten çikolatası diye bir çikolata var mı orada?
Evet. Ne?
Götten çikolatası.
<laughs> Çüptem tövbe estağfurullah. O her şey var.
Ciddi soruyorum, öyle bir çikolata var mı?
Götten var.
Bana birisi yolladı. Gelsen var mı?
Ben o markayı biliyorum.
Gel seninle bir PK atalım gel.
Hı?
German Milf. Gel. Almanya'dan bana Almanya'yı anlat biraz bana Almanya'yı.
Gördüm.
Almanya'nın nesi meşhur mesela? Almanya'nın...
Sor, sor ben. Bak sor.
Tamam sana çok kritik bir soru soracağım ama yalan konuşma sakın Seko.
Helalı haram hiç anlatıyorum.
Beni tanıyor musun bu arada?
Tamam söz.
Beni tanıyor musun?
Seni tanımayan en büyük
Tamam, teşekkür ederim. Almanya'da normal vatandaşlar restoranda, herhangi bir yerde veya topluma açık alanlarda, otobüste, metroda, metrobüste, Almanya'da metrobüs yoktur büyük ihtimal ama metroda
var ama büyük şehirler Berlin gibi.
osurmak serbest mi?
Yani serbest de ama ayıp.
Hayır, böyle pat küt koyuyorlar mı?
<laughs> Yok ama ben koyuyorum yine de.
Doğru söyle. Ben öyle bir şey duydum. Ah, işmiş şayze. Püf, şayze. Böyle bir şey var mı?
Ama onlar niye scheiße diyor biliyor musun? Misal veriyorum sana. Tamam oturuyorsun orada. Osuruyorsun ya. Oh scheiße. Öyle yapıyorlar.
Hayır, osuran kişiye diyorlar. Osuran kişi ne diyor mu böyle bir şey?
Ha, senin söylediğin osuran kişiye verilen tepki. Ben osuran kişiyi söylüyorum.
Aynen.
Mesela şimdi sohbet ediyoruz biz seninle. Seko, <laughs> Almanya'ya geldim. <laughs> Güm. Hiç kimse beni yabancılamadan devam mı ediyor sohbete?
Yok ya, yani misal veriyorum sana, sen şimdi osuruyorsun ya yanımda. Biz neyi konuşuyoruz anlamıyorum da.
Tamam.
Sen osuruyorsun yanımda, tamam mı? Ben normal karşılarım. Çünkü yani dedem de osuruyor yanımda, ninem de osuruyor. Hani normal bir şey.
Aynen.
Ama başkaları, Almanlar böyle çok disiplinli olduğu için yanında gaklayamazsın bile.
Tamam. İki tane şey merak ediyorum. Toplumsal, kültürel şeyler soruyorum sana. Bir tane yer varmış Berlin'de. Bütün herkes çırılçıplak bornozla geziyormuş. Artemis diye. Doğru mu? Doğru mu lan? <laughs> Şerefsiz oraya gittim mi lan? <laughs> Doğru mu?
O ne oluyor ki?
Yalan konuşma. Doğru mu değil mi?
Doğrudur.
Tamam. Arkadaşlar bu kesin cacıkçı. %100 oraya gidiyor. 38 kişi. %100 oraya gidiyor. O Halil'e söyleyin. Halil'e söyleyin akıllı olsun. Bundan sonra Seko'yla arkadaşım.
Hayatımda Berlin'e hiç gitmedim.
Artemis'e gittin mi? Doğru söylesen. Gitmedin mi?
Artemis ne?
Yalan konuşma lan. Arkadaşlar 3 katı buyurun. 3 katı.
Bizde
Almanya'da bir yer var arkadaşlar. Büyük bir ev. Herkes bornozla içeri giriyor. Patak işte. Leipzig miydi? Neyse. Mannheim. Mannheim orası iş Deutschman haş. Fış fış. Biliyor, anladınız siz demek istediğimi. Öşmüş orası. FKK ne lan? FKK. Dur soracağım ondan. Dur Seko sesin kapalı. Dur açacağım birazdan. 3 katı!
çalı
Servet Bey! Umut Barlı Baran! Arkadaşlar kalp atın kalp. Kalp atın bana. Atabildiğiniz kadar kalp atın.
Ne güzel TikTok be.
3 katı! Ha bu arada çok özür diliyorum arkadaşlar. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Gerçekten ben karı hastası bir adam olarak bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Seko, Kadınlar Günü'nü kutlar mısın? Almanca.
Kadınlar Günü değil, Anneler Günü kutlarım.
Almanca bugün Kadınlar Günü ama. Onu sonra Anneler Günü'nde kutlarsın. Kadınlar Günü'nü kutlar mısın Almanca?
Kutlarım yani, öyle bir şey varsa kutlarım.
Tamam kutla. Kutla, ben Türkçe konu kutladım. Sen de Almanca kutla.
Alles Gute zum Frauentag.
Alles Gute zum Fanta. Alles Gute.
Sen Almanca nereden biliyorsun?
Ben Alman çok izledim German Milf film.
Vallahi. Ein, zwei, wie heißt du? Heiße, Scheiße. Hepsi var bende. Effenberg. Sen kaç yaşındasın Seko?
Doğru söyle. Kaç gözüküyorum?
28, 27 varsın.
Ya oha yok 39.
Kaçsın? 25?
Doğru söyle valla. Valla valla doğru söyle.
28 diyorum gerçekten. Ben karılarınkini bile biliyorum tek. Erkeklerinkini bilemiyorum.
Yok ben 23 yaşındayım.
Yemin et.
Valla.
Çökertmişler lan çocuğu.
Valla bir kere aşık olduk ağzını etmedikleri kaldı valla.
Vallahi mı?
Valla.
43 yaşında gözüküyor baksanıza. Yazık lan çocuğa.
43 yok yok 48.
Vallahi çocuğa yazık ya.
Senin yaşın kaç?
33.
Siz aşık oldun mu?
<laughs> Bana bu soruyu sormamış ol. <laughs> Benim hiç saçım yoktu.
Aşk mı para mı?
Ekime. Bunların hepsi ekme.
Aşk mı para mı?
<clears throat> Bu soruyu bana değil, benim hayatıma girenlere sor bir dahaki sefer, tamam mı?
Tamam.
Eğer denk gelirsen.
Bak Onur abi sana bir şey soracağım tamam mı? Seni ben birisi...
Seko moralini bozdun lan.
Vallahi.
Tamam seni takibi alıyorum. Almanya'ya gelirsen beraber grup murup yaparız. Hadi öpüyorum seni.
Tövbe, dur dur Onur abi bir şey söylemek istiyorum.
Hadi. Ben gidiyorum ben. Gece. Ya bunlar ne oluyor?
How are you?
Bu benim hasmım Ali, bilmiyor musun? Bu benim hasmım.
Öyle mi?
Tell him open challenge.
Evet, bu benim hasmım.
Onu bilmiyordum Onur abi. Ne haber?
Niye böyle bunu denk getiriyorsun?
Nasılsın? İyi misin? Abi ne bileyim.
Buna kodum Abdülhey'i. Tipe bak.
<laughs>
Yere git lan. Yusuf. Yere git lan.
Huh?
Dört göz. Get out.
Huh?
Ha ha ha. Yapmam amına koyayım. Get out.
You small, you small.
Sana small sokarım görüsüne. Hadi şunu Almanca gönder.
Bring, bring, bring partner. Come. Bring,
Almanca gönder şunu hadi.
Efendim abi?
bring your partner. Halil, Halil, tell Onur, bring partner.
Daşman haydi. Haydi lan. Get çay.
Come on.
Abi ikinci birini getirsene Onur abi.
Get çay de.
Varsa bak.
Hayır ben burada oturup çay bile içmem. Geliyorsan teke tek sana
Okay, Halil, Halil, tell him me, he, one, one. You go.
No. No bak seni kovdu hemen. Gördün mü içi?
Bak evet beni kovdu.
Hemen seni sattı Halil. You go one one diyor. Amacı benimle bir PK atmak.
Okay Yusuf, you go one one Onur and me.
Ya Yusuf. Geri git lan. Get out. Get out my ship lan.
You, شو شمران? You. كلام زين.
No, no.
Adem Korkmaz.
Hayır sakın bak intihar ettirme bana.
Tamam.
Çıkarım Halil.
<laughs> Tamam.
Halil
But Halil, Halil, bring, bring one more, bring one more. I want to this one. This no good.
No Yusuf get out.
Onur abi hadi yapalım. Bir PK atalım dörtlü ya.
Hayır hayır. Benim hassas noktam bu adam. Bana erotik organını attı. Üretim organını attı. Anladın mı? Senin anlayacağın dilden söyle.
Oh Yusuf.
Nut attı bana nut.
What are you doing Yusuf?
What are you doing Yusuf? Yes. Yes of course.
What I do?
What I do? Yusuf.
He say you do, you sent.
Yusuf. You very easy.
Very easy.
Me easy.
Yes, I am very strong.
Okay, Halil, I request you, request you, you request you.
All shut up, Krunic Kazanova. Shut up, Krunic Kazanova.
I need 1-1. Play with him. 1-1. 1-1.
Okey. Abi birebir birebir diye oynayalım diyor Onur abi.
Please tell him. Tell him I'm easy. He tell me easy. Always kalam no good for me. Always kalam no good for me. 1-1.
Ben
I need this guy.
Tamam Halil.
Sefer, Sefer.
Ama.
aha okey.
Bak ağırlığına bak bak.
Hı.
Ağırlığına bak.
Üç zayıfım bir arada.
Şuraya bak.
Üç zayıfım bir arada.
Allah kahretsin. Dünyanın en iyi, en kötü kadrosu.
3 mü? 3 zayıf mı?
Ne geziyorsun lan bunu? Benden izin aldın mı sen cildin Arapları yenmeye?
Allah kahretsin.
Ha?
Kime
Ben bu
Bana mı diyorsun
bak.
Arapların korkulu rüyasıyım ben bunların.
Sefer? Kimlerin?
Bu Halil'in yok, Yusuf'un.
Oğlum bunu atmaya çalışıyoruz 2 saattir. Şunu korkutuyorsan gör, kov bunu.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor bu.
He, ben alırım onu. He Yusuf.
Yes.
8 Mart mübarek, 8 Mart'ın gel teke tek sen ben. You me. Face to face to face. You me come.
Oo, unbelievable. Go go.
Okay, me, Halil team, Honor, Mafia welcome.
Bak görüyor musun? Bak, taktı kafayı.
Sefer team. One game, come.
Okay. One game.
Gel tamam hadi gel.
One game. One game, come.
Gel.
One game.
Go.
Koyayım.
Go.
Askerde bu kadar erkekle bir
Let's go.
Lan sen
araya gelmedim.
Go.
Meine Lieben zusammen.
bundan beni niye veriyorsunuz ya?
Go.
Hadi gemeinsam, meine Lieben.
Go.
Let's go.
Tamam Sefer gel Sefer.
Go.
Gel.
Scare.
Go.
Gel Sefer.
Go. Go. Go.
Yusuf, Yusuf.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Fenerbahçe maçı olduğu için böyle bir şey yaptım. Bakın Kurtlar Vadisi Abdülhey'in birinci sezonu. Çay dağıtıyordu, limonata dağıtıyordu camide. Ali Candan'ın cenazesinde limonata dağıtan Abdülhey. Aşağısı Nişantaşı Jigolo.com, ESC Halil Almanya, kısmetse olur finalisti. Arkası abuk subuk. Bu gördüğünüz de ayıların ayısı. <laughs> Ayıları oynatan Sefer. Azerbaycan'da, kaldırımda. Yani rezalet bir üçlü. İnanılmaz kötü bir üçlü yani. Şu gördüğünüz kadrodaki en düzgün, en normal kişi benim. Düşünün artık kadronun rezilliğini. Şimdi bir şey deneyeceğim bir dakika.
Anlatsın.
Sefer!
Ekran kaydında üstüne yazarsınız.
Sefer! Sefer!
Bu tabloda pipi qaraldanlar.
Sefer! Sefer! Lan Sefer!
5x'i də səndədir Fərid. Bu tabloda güc göstərisidir.
Sefer! Lan ayı! Sefer!
Deməli Albanın ən güclü yayıncısı, ərəblər
Kurban abi sakın gitme Kurban abi. Bütün milletleri kecem yenersem. Hepsini bak hepsini. Arabistan, Almanya, Azerbaycan kardeşimiz ona bir şey demeyeyim de bu ikisi gider abi her türlü. Lan Sefer!
biraz da başa düşdü də.
Lan Sefer! Lan Sefer!
Neyse iki qatında 5x atsan Fərid.
Ayı!
Fürsət bu fürsət abi. Burada dəstək.
Seni kahretsin. Bir de Ramazan versiyonunu çalıyor şeyin. Dombra'nın gördünüz mü? Dombra'yı da neyle çalıyor sapık? Senin tuttuğun oruçtan ne olur lan? Evet arkadaşlar buyurun. 66 kişi. Allah'ım psikolojimi ne olursun düzelt ya Rabbim. 66 niye sıfır lan? 66 kişi evet. Evet. Abi eldiven varsa tam o sırada atalım. 66 kişi. Tamamladık buyurun. Şu Halil'e bir basayım Halil'e. Şu Halil'e bir basayım. Eldiveni salın.
Şimdi eldivene basıp şimdi. Evet, Fordon City teşekkür ederim. Fordon City. Thor, Ratna'ya teşekkür ederim.
Vitamin də lap öldürüb sən öl.
Sefer. Sefer.
Lan 50-ci 50 leveldə qaldırsan hə.
Bu ne?
Bəsdir dala vitamin.
Yapsana Sefer.
Qaldırsan 50 levelə geri çəkmə.
Askerden mi döndün? Beni mi bekliyordun anasını satayım? Bu ne lan böyle? Kim attı onu? Tek bir adam attı. File Closet. Bunu takip alın da arkadaşlar. Karım arıyorlayın. File Closet'ı Onur Sermi etiketleyin. Kalp malp atın. Belki eğer bu PK'yı buradan alırsam eldivenle eldivenle bakın. Eğer bu PK'yı buradan alırsam bana o PK'yı kazandıran kişinin ismini Onur Sermi'yi silerim. Hesabımın kapanmasını göze alıp oraya koyarım. Her yayın açtığımda o kişinin <laughs> adını söyleyerek yayın açarım. Şu hale bak. Halil Allah belanı versin senin Halil. 2 gündür bana verdiğin zararı kimse vermedi Halil.
Abi beni duyuyor Onur
Bu ne Halil? Adam benden çocuk yaptı lan. Şu hale bak.
Onur abi.
Oğlum bu jetonu Gökçe bugüne kadar Gökçe'nin aldığı jeton bu.
Abi kusura bakma.
Sen ne yaptın oğlum bunu?
Abi kusura bakma, ne yapayım?
Kendi tiki yetmiyormuş bir de elin tikini aldın getirdin bana. Belasını versin. Açma lan sus lan. Açma o sesini.
<laughs>
Kes sesini lan. Şu hale bak. Sakın şunun sesini açmayın. Sakın sefere bak sefere. Bize geldiği zaman 300K, 500K, 4K almış osuruk sefer. 4K almış. Bari 30-40K al da namımız yürüsün lan. Şuraya bak. Şuraya bak, karıkacı olduk seninle. Çok teşekkür ederim abi.
Efendim Ali, bir dakika Ali. Ne var Ali?
Diyor ki Yusuf Abdurrezzak'a diyor saygı göstermeliymişsin.
O benim Rahmetsin, öyle söyle Almanca ona.
Ha, söyle söyle ne abi?
Rahmetsin, söyle Almanca ona.
Abi onu <laughs> demeyin bana dedirtme onu.
Söyle anlarım.
He say <laughs> kendi anlat şimdi.
Sefer.
No good.
Sefer duyuyor musun Sefer?
No good. He say no good. No good word.
Evet duyuyorum.
Sefer benim karım diyor bak ya.
He say for me bad word. Tell him thank you.
No, but not bad word.
Yok sen yanlış duyuyorsun.
No, not like this bad word.
Sefer benim karım diyor, karım.
Not like this bad word.
Sen ona denen ki ben Sefer'in karısıyım.
Okay, tell him he
Oğlum
Sen söyle ben söyleyeyim
is
Sefer benim
mi?
strong.
karım artık diyor. Duymuyor musun bak.
Come 1-1 now.
Lan sen ona söyle ben Sefer'in karısıyım.
1-1. Open
Oğlum duymuyor musun?
Aa!
challenge for
Diyor ki o kadar
Lan Yusuf.
him, for only
güçlüyse.
Gerdeğe girdik diyor Sefer'le.
him.
Sen Onur'u benim elimden mi almak istiyorsun lan?
Oğlum
Relax.
Everyone record. You run.
Ne evli var lan benim karım o.
Sefer'le gerdeğe girdim diyor.
Ne elinden almak istiyorsun lan dimdi?
لا ولا.
Oo,
Karım gibi çıktı bak.
Vermem seni kimseye Onur.
Sefer look, Yusuf.
Seni kimseye vermem.
Sefer İstanbul'da
Onur.
Sefer say now Onur.
Ortaköy'de nargile içtiğin kafede
Sefer
Seni sokarım
sen ha.
say now Onur is his wife.
asansöre. Seni asansöre sokarım çıkmazsın Onur.
And Sefer say to you.
Please.
Ayı seni.
Sefer say
هذا كلام.
Yusuf.
Listen. Yes.
What are you doing lan? Ne yaptığını sanıyorsun? What are you doing? Bu ne lan?
Ha lan dimdik.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Ne come on come on?
Buna lan buna puan lan şanappi.
Okay, come on. Okay, come on. You come on.
Tamam one second.
Güç gösterisi mi yapıyorsun lan dimdik?
Sefer. Halil defolun gidin lan, tamam çıkın beni teke tek bırakın bunlar. Al Allah kahretsin.
O çık. O uyarı geldi ya senden.
Meyza. 1 milyon soktu. Meyza 1 milyon soktu, 1 milyon. Şunu Vegas'ta aldırabilir miyiz birine? Hiç olmazsa. Carleone hoş geldin. Eldiven atın arkadaşlar varsa. İki katında ölümüne girin hadi. Hadi neyiniz varsa hadi. Hadi. Hadi beyler. Sefer at eldiveni at. Bu ayıya güvenip yola çıkanın. Al onlar attı eldiveni. Mal Sefer atsana eldiveni. Beyler eldivene basıp eldivene basıp eldivene basıp. Bu nerenin manyağı nerenin sapı? Rezil etmeyin beni hiç olmazsa. Arkadaşlar hiç olmazsa rezil olmayalım. Eldivene basın. Bu ne lan, bu ne çıktı? Bu ne oluyor şimdi bunda? Bu ne demek lan? Hiç olmazsa eldivene basın. Bu ne yaptı? Kafalarına bir şey vurdu. Bunun ne olduğunu da bilmiyorum. Blade! Bu ne oğlum? Tokmaklıyorlar mı bizi? Niye tokmak atıyorsunuz? Bu ne? Sefer bu ne işe yarıyor?
Katı 5 katı.
Oğlum tokmakçı mı geldi?
Lan bu.
Bu ne işe yarıyor? Kim kimi tokmaklıyor? Tokmak ne demek lan? Tokmaklayın beni! Tokmaklayın!
Allah kahretsin. Tokmaklamadı bile kimse. Lan Sefer, tokmak ne işe yarıyor?
Bu oyun çevirdiler sana.
Sefer!
Ha?
Tokmak ne işe yarıyor tokmak?
Puanı donduruyor. Onu önce 5x atsa atanda atsaydınız ya. Eldiveni atanda.
Ha, ondan hediye mi alamıyor?
Evet, alamıyor.
Yemin et. Bu yeni mi çıkmış?
Vallahi. Evet.
Bana hediye atıyorlar. Onu durduruyorsun he. Ne oldu Halil?
Tokmak o değil abi. Tokmak şey işine yarıyor. Mesela eldiven atıyor ya karşı taraf.
Ne? Evet.
Eldivendeki artı 5'i durduruyor.
He.
İyiymiş ya, ben de onu diyordum işte, durduruyor.
Yani sizin şu anki tokmak çok boşunaydı.
Ben onu mu dedim oğlum hediye?
Burada eldiven olsa o zaman tokmak gelse o artı 5 olmasını engelliyor.
Bakın arkadaşlar. Çok özür diliyorum sizden. Kısıtlama olmasa çok ağır küfür ederdim şu an. Bakın 2 milyon jeton aldı. Ayağını oynatmıyor, görüyor musunuz? 2 milyon jeton aldı. Allah'ınız kitabınız varsa sefer gül oynayalım bir tane. Tamam mı?
Gül ha, gül gül.
13 bin kişi eğer gülde de bu yenerse bu pasif beni gerçekten kapatacağım. Son bir dakika lan.
Ama ben bu oyunu çevirsem var ya. Bizim bir ençelerden.
Allah kahretsin.
احترام مقام
Halil.
Efendim abi.
Evet, gül oynayalım bundan sonra bir tane. Ya da buna söyleme, bu anlamaz falan, kapatmaz PK'yı da direkt gül başlat, tamam mı?
Tamam sorarım. Sorarım.
Sorma sorma. Sen direkt gülü başlat, bu anlamaz zaten. Kabul etmezse ikna etmeye çalışırız. Yoksa bu bizi sabaha kadar ker böyle. Yeter artık. Tamam mı? Gül oynayacağız sadece. Ben kalabalığım, gülle yeneceğim gülle.
Tamam.
Ondan sonra da yendim deyip sanki ben basmışım gibi kovacağım. Tamam mı Halil? Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bir jetonluk gül yapacağız. Yapacak başka bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Buradan siber suçlara sesleniyorum. Arabistan'daki siber suçlara. El mübarek eşkam şabab. Ya Allah ya. El Şükran, El Mısrak, Cristiano Ronaldo kebap ya Yusuf. Vay Allah Allah. Bu ya Allah 2 milyona. Bu kim abi ya? El Allah ya. Hey ya. Efendim Halil.
Diyor ki Onur'a söyle diyor. Bana karşı diyor saygı duysun diyor.
Ona söyle, onu gelinlikle körün hadi söyle ona. Tamam mı Halil?
Nasıl söyleyeyim?
Ona gelinlik giydirip o kaldığı yerde onunla birlikte olurum.
Sana sen çok kolaysın diyor. You easy.
Tamam, onunla birlikte olurum diyorum gelinlik giydirip onunla.
Abi onu söyletme bana. Gözünü seveyim.
Halil. Halil. Ona denen çok konuşmasın, 8 aslan attı o bana.
Allah Allah. Halil.
8 aslan.
Gül yap Halil.
Okay, honor, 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 honor.
Halil gül yap gül.
Good game. Next time, respect, okay?
One second, one second. Yusuf, one second.
Now, ما في 1 second. Okay.
Last game finish. Last game finish. Gül yap Halil.
Okay.
Last game finish. Gül yap Halil.
You want to play last game?
Last game finger finger gül yapma, finger
1-1. You me.
No.
finger.
Lan ne finger'ı, gül yap bir jeton. Bana karışma Sefer. Yaptır Halil gül.
Yusuf, he want söyleyeyim mi gül istediğini?
Ya söyleme, yaptır
Ha, gül söyle.
Kanita, I follow you, huh?
Halil. Yaptır gülünü lan.
I follow you. You live, I see you.
O salak anlamaz. Gül at bana. One game.
Yusuf, you strong, come
Last game.
Go.
Laos.